Hepinize selam olsun arkadaşlar. Bugün video çekiyor. Çek. Üç tane konuğumuz var.
Bekle.
Beyler. Bu Metraj dosyası bunun bir Ment sıfır sekiz diye bir şey vardı.
Yok artık.
Eski tane.
Şey, Mertcan sana edit yapar.
Bu arada edit yap. Ölüyordu. Bu Emir Çukur bir ayağı çukurda.
Ne oluyor?
Of. Ha, senin var ya.
<laughs> Bu da Mustafa Hasan. Mustafa Hasan.
Aynen.
Mustafa Hasan.
Aha bu.
Yağız Eren.
E, evet arkadaşlar buradan bir araba girdi.
Ona arkadaşlar. Şurada kanalizasyon diyorum. Baraj mı ne o işte. Ne boksa oraya gideceğiz.
Arkadaşlar eğer tam tamına hadi size
Okula selam olsun. O küfür değil. Bu hani sıçtığımız şey ya.
Ya oğlum.
Böyle
O, o ne lan?
eğer on beş like gelirse şu karşıya gideceğiz.
on beş ya bir yürü git.
Aynen öyle Moğollar.
Lan şu köprüden geçerim giderim.
He.
Hakikaten oğlum köprüden geçip gidiyor oraya. Niye uğraşıyorsunuz ki?
Yo atlayacağım.
Yok, yok abi oraya kadar gitmem.
Gelmezsen gelme.
Arkadaşlar bugünlük e, böyle güzel bir like alalım ya.
Şu an bizimkiler diyor işte o arkadaşlar biz okula gitmedi bak bugün kaçtı.
Aga bütün YouTuber'lar şeyini kapatıyor bak biz de ünleyelim bir olak Abi biz gitmedik okula
Birazcık önden yürüyün ya Allah Allah.
Ha bunu da ünleyelim bak.
ya. Bu çok da ben
Ben bunu ölmedim.
Benim kanalım yok ki arkadaş.
Arkadaş. Oğlum.
Boş yapma.
Döveceğim. Sürede bir
arkadaşlar bir motor alacağım.
Aleykümselam.
Motor videosu gelebilir.
Sen kafada var. Niye TikTok hesabını söylemiyorsun bunları?
He TikTok hesabını söylesene oğlum.
TikTok hesabımda zaten YouTube'un şeyi var ya.
Tamam tamam söyle. Belki bilmiyorlar.
Ama YouTube'da yok.
Ama ama ana.
Tok tok ne oğlum?
Bir.
Çok çok.
Evet arkadaşlar buradan da bir tane araba girmiş.
Arkadaşlar bura böyle, buradan böyle rampa karşı.
Oğlum kemer. Hadi ben gidiyorum.
Gitme.
Kameraman.
Aa, telefon sen, benim telefon seni buraya gel.
Kameraman hiçbir zaman konuşmaz.
Aa! Çok mal.
Kameraman ölmez.
Ha, aynen hiç öyle.
Buraya atlanır bu arada. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Kesiciye soktum pardon. Aa, aa, patladı lan.
Aa, patladı lan.
<laughs> Eşek.
Lan gel.
Patladı.
Su geldi lan.
He he.
Patladı ama.
Altı.
Bak küfür yok.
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 YouTube, YouTube'a ben açık küfür şey telif atma. <laughs>
Ya.
Evet arkadaşlar şey bulduk. Bakabilirsiniz.
A, su yok.
Oğlum her şeyden alma.
Ne buldun? Firavun'un başı mı?
Şunları vurmayın bak harbi döveceğim ha.
Emin ne diyor?
Firavun'un başı mı? Bu çok şey.
Lan videodayız. Var mı kafada?
Oğlum buralar eskiden bir video çektik. Bura böyle değildi.
Oğlum kepçe, kepçe girdi ya buraya.
Arkadaşlar.
Ne alaka? Kepçe gelince böyle mi oluyor?
Girdi.
Hı.
E tamam biliyorum girdiğini ben de biliyorum.
Girdi Mustafa. Boru var.
Oğlum şurada ben bundan aşağı inmem.
Ne oluyor lan?
Oğlum burada daha çok su yok mu?
Var mı? Biraz var.
Kameraman niye önden gidiyor?
Öleceğim.
Kameraman ölmeye gidiyor ben ya.
Allahu Ekber.
Ben yan kanal sahibi olarak
Üzüldüm ben.
Bir şey var mı bir şey?
Cenabet içinde.
Ben kanal sahibi olarak.
Ananı. Relax olacaksın böyle durumlarda.
Aynen öyle mu?
E bu oluyor ya. Relax olacaksın.
Tam bağırma enerji.
Ama şimdi git. Ölmezse ben de geliyorum.
Üf. Bu ne? Bu ne? Durun böyle.
Çok mantıklı bir yere gidiyoruz ya.
Abo üf. Üf.
Ben hala heh yeni geldim.
Çok kötü kokuyor.
Ne oluyor lan?
Ne? Ne oğlum bir şey kokmuyor.
Şuraya gel.
Ha git şuradan ya.
Şuraya gel. Mustafa şuraya gel.
Ee ne var?
Arkadaşlar öleceğiz şimdi.
Oğlum sen bu, hasta mısın? Nasıl anlıyorsun kokuyu? Kötü kokuyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın da bok kokuyor ya.
Bok zaten zaten.
Oğlum üstümüze arabalar geçiyor.
Yıkılacağım bir anda.
Arkadaşlar üstümüze arabalar geçiyor. Buraya köprü.
Arkadaşlar bir de karşı tarafa gideceğiz.
Bak Mustafa ne diyor ya?
Bir de burada çık burada çıkmayacağız. Şu ana yolda gideceğiz burada.
Beyler hayır buraya biri girmiş onu söyleyeyim.
Girsin ne yapak ya?
Taş yoktu.
Tamam oğlum getirmişler ne yapak?
Ve pek ileri gitmek.
Hacı çok kötü bok kokuyor, kusura bakmayın da ya.
Şöyle gittiler.
Sen öne gitsin seni benim götüm çekiyor.
Çok çok küfür etti.
<laughs>
Ya bok küfür değil.
Aynen öyle.
Demiyorum zaten.
Arkadaşlar. <laughs>
Lan ne oluyor oğlum dedim.
Tam bizim kafada.
Bana dedim ki barajdan biri çıktı herhalde.
Ben de ya.
<laughs> Nereye gidiyoruz lan?
Adam tam bizim kafada.
Hacı.
Oğlum oraya karşıya mı gidiyoruz?
Evet. Arabalar yok.
Yok yok gitmeyin.
Olmuyor hemen.
Ama araba çarpmayacak ya orada. Eskiden Yıldız Karaköy direktifti.
Koş lan koş koş. Arası.
Oğlum kapalı bura, kapalı.
Kapalı burası.
Lan neresi kapalı?
Aha buradan gidelim. Şşş.
Oğlum girmek yani kapalı.
Oğlum full diken battı.
Tamam tamam. Tamam bir şey olmaz.
Oğlum çok acıyor.
Olmaz bir şey.
Oğlum hala görünüyor buradan.
Arkadaşlar bak sizin için uğraşıyor. Boklu yere girdik.
Vallahi ya.
Beğenin.
Beğenin ya.
İzleyen bakarsın.
Bu arada ilçemin nere lan buraya? Merlifon mu? He Merlifon.
Ha Merzifon'a nasıl?
Onun da tam neresi olduğunu gelsinler.
Merzifon'a gelirseniz onun Paşa Deresi.
Bizi bulun.
Konu Paşa Deresi e,
Tavşanlı Park.
İstiklal
İstiklal Okulu'nun
aşağısı.
alt tarafı.
neresi bilmiyorum.
Aşağısı mı?
Biri bağırıyor ha. Biri bağırdı az önce. Değil mi aşağı yok.
Dayı var lan şu karşıda.
Dövek mi?
Ha. Gidelim o zaman oğlum.
Ha bak.
Burada çekecek bir şey yok ki.
Ya.
Karşıya nasıl?
Abi ya işte yok lan.
Karşıya doğru gidelim mi?
Lan karşıda ne var lan?
Hayır o tarafa değil, şu tarafa.
Bir şey yok ki. Oğlum sen Çok acıyor lan.
Ya işe geçe.
Yanar yanar.
Yani yanarım. Ben bir şey yok.
Diken yok.
Bakayım. E,
Burada çekecek bir yer yok ya.
şöyle bir karşıya doğru gidelim. <laughs>
Oğlum lan git lan. Oğlum yılan falan var.
Lan.
Çıkar. Gidek gidelim. Aynen.
Çıkak oğlum ya gidek.
Çık çık.
Yılan falan şimdi sokar mokar.
Çekil.
Sokmaya geçtim.
Hiç uğraşamam.
Burada böyle bir kesek.
Aynen dur.
Durdur videoyu.
Bekle dur bekle. Çek.
Evet arkadaşlar buraya geldik.
Etrafı
Iy.
Arkadaşlar daha demin adamın biri bize bağırdı.
biraz etrafı çek. Ben nerede olduğumuzu gösteriyor.
Bağırdığı için biraz tırstık. Bizi yani anladınız siz.
Ama yok. Kaybolursa bizi bulun tamam mı?
Lan ses var fakat şey ispirel şey herhalde.
Bakayım. Bakayım.
İspirel, ispirel, ispirel.
Anlarım ben. İspiral.
İspirel şey. Düşünsene kaset buluyor.
Oha.
Şeye doğru gidelim lan.
Var ya. Ne?
Şu tam ileri doğru biraz aşağı bakalım.
Bizde kaset çalar var diye hatırlıyorum.
Yes.
Ha.
Şuradan düz gidiyor. Aşağı doğru bırakalım.
Bekle nereden lan? Nereden?
Buradan dümdüz.
Yes.
Dümdüz mü? Oğlum bina var.
Tavşanlıya doğru değil. Yan tarafa doğru biraz.
Oğlum Allah Allah.
Kaldı mı?
Traktör müsün sen, nasıl kalıyor? Kurtulduk arkadaşlar.
Nazar değmesin oğlum olmadı da.
Bu ne lan?
Olmasın da.
Bu ne lan?
Mustafa buraya yanıktı.
Harbi lan buraya. Gelin şuradan dümdüz gidelim.
Pompalı tüfeği buldum.
Pompalı tüfeği bulun ben.
Mermi.
Memnun memnun.
Pompalı tüfeği mi?
<laughs> Göstereyim mi?
Yerde nasıl bulacağım? P U B G mi burası?
Gösterme.
Tamam.
Gösterme seni.
Ne?
Bunu.
Göster oğlum. Telif yeme.
Hani a, mermileri gösteriyor mu lan?
Oğlum telif yiyebiliriz be.
Anne telif ya oğlum gelecek ormanda ben
İçine su mu akıyor? Black.
Bulduğumuz şeyleri alsak mı aynı?
Yok oğlum ne yapacaksın?
San Andreas'ta teyzenin orta çiçek.
<laughs>
Ay telif atıyor.
Bu ne lan? Ya Mesih her bunun eline alma oğlum. Belki işiyorlar ya.
Var ya.
Oh ya.
Şuradan ben şuraya bakalım.
Oo beyler burası neymiş be?
Oğlum burada en... <laughs> Arkadaşlar biz delik bak, bize yaklaşma.
Mükemmel bir macera ya.
Gülme korkusuna gelin bakın.
Mükemmel macera.
O ne kız?
Deli kelebek var lan.
Gelin ha dedim ya şuraya. Şuradan bak.
Deli mi ne mi? Deli mi ne?
Ha şurada.
Beyler deli mi ne videoyu kanalı kapattık.
Şurada.
Aynen ya.
Biz açalım.
Dizide oynuyor bir tane, ben onu izliyorum. He.
Al şuraya şuraya.
Aa mantar buldum lan.
O ne lan? Ciddi misin? Hani?
He aha.
Anam. Yiyek lan.
Göstersene.
Yeme lan.
Arkadaşlar bak.
Ana.
Mantar, mantarın başı.
Bakayım.
Mantar.
Tam net görükmüyor.
Mantarın başı bu.
Heh.
Gelin.
Tamam at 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 uğraşmayın celidir.
Her bunu.
Alma ve yeme.
Ya celi ya.
Kokusu, kokusu biraz değişik ya. Değişikse yeme.
Oğlum büyük ihtimalle.
O Ot bilgi ot. Daha şuraya çek.
Ya gö gösterdin ya.
Anam arkadaşlar.
Ha.
Gel gel.
Evet.
Mantarlara bak. Burada mantar, şurada da var bu değişik mantar.
Bu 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 sobelen.
Bunlar değişik mantar.
Yok bu sobelen değil.
Harbi soran.
Sobelen değil bu.
Hayır lan sorun değil. Elleme elleme elleme.
Salyangoz şeyi var. Lan salyangoz.
Bir şey yok lan bu.
Salyangoz kabuğu var. Küçük arkadaşlar değil mi?
Lan.
Bu güzel tatlı ya bak. Bak.
Ya saat kaç?
Bak. Buraya koyun.
Tatlı. Baksana oğlum.
Benim telefon evde.
Benim, benim yanımda yok.
Boncuk boncuk topla. Ha bu da tam hali.
on on elli üç.
Bu da tam hali.
Ha.
Bu tam hali.
Bunu şey bunu çinler yiyor lan katır katır. Beni sakın bak.
Şey var.
Sakın. Mertcan.
Ha?
Mertcan mal mısın ya?
<laughs> Patlarsa ölür. Ver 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 ver.
O ne lan? Topluluk kurmuşlar lan
Ne yapacağım?
Ver.
oraya. Ha, onun üstü hadi hadi hadi. Topluluk kurmuşlar.
Sen Mertcan.
Salak ya. Arkadaşlar.
Gördüm.
Oyuncu dört yüz elli altı eğlendi.
İyi gözüme
Mıstık ne oldu la?
Götüme geldi.
Dur.
Bakayım aç. Açamıyorum. Heh. Arkadaşlar şehit olacağız bugün.
Peçete falan mı? Neyi deniyoruz ki biz? Niye kendimize zarar veriyoruz?
Bütün sildim orayı.
Sanki
Daha demin camda biri vardı be.
gördüğüm gibi geldi.
Bizim camda.
Bu arada
Şura bak bizim okul arkadaşlar.
Ha bizim camda bu. Bizim okul değil arkadaşlar normalde.
arkadaşlar şu tane bizim okul. Aslında biz ha bunun okulu.
Hayır benim değil lan, yalancı.
Şu üst kat bizim.
Biz Abide Hatun'uyuz arkadaşlar.
Bakarsa
Aha bak zil çaldı.
Ha zil çaldı arkadaşlar.
Teneffüste demiş lan.
Yok lan.
Evet teneffüste de.
Emir.
Altıma sıçtım ya. Teneffüste bizi göremezler inşallah.
Bundan da telif yemeyiz. YouTube bak.
Güldürme ve döverim lan.
Tamam bir tane daha biraz daha.
Açılın açıl açıl açıl. Kaç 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 kaç.
O ne lan?
Oha!
O ne lan? <laughs>
İçeride siyah bir şey var.
Hakikaten de oğlum.
Hani gör.
Anamda bir değişik bir şey oğlum. İçeride siyah bir şey var.
Gördüm.
Kaç. Allah benim. <laughs> Ses geldi. Ama oğlum.
Tamam ya iyi bok.
Susun lan. Yani bu kadar boktan ilgi şey koy. Boktan boktan espriler.
Ay, kameraman gidiyor. Yalnız bu arada buraya düşerse kurtaramaz yani.
Merhaba.
Yok lan demir var ya.
Göt. Kurtaramayız.
Yani harbi diyorum ben.
Hayır lan dik ya.
Aynen öyle.
elli altmış kilo.
Ha burada keçiler geçmiş. Keçilerin ayak izleri var.
Ha boktan.
Veya da cin de olabilir.
Bunlar böyle yürüyor.
Arkadaşlar ben
Ahradanım ben oğlum hayırdır.
Bu ne lan?
O ne?
büyük.
O mu? Domuz ayağı.
Yok. Dom Yabani domuz mudur acaba?
Domuz domuz. Domuz domuz.
O ne? Ne olmuş lan oraya? Ozan geceleyin sekize kadar çıkma izni var. Bir ara bisikletle gelecek gelip buraya Ozan'la.
Allah belanı.
Buraya bisikletle mi gireceğiz?
O ne? Ayağım Ayağım bitti bekle.
Çekilin.
Aa ana.
Oğlum şuraya ne olmuş lan?
Aa beyler yuva. Ya dur dur. Yuva. Ne yuvası?
Huhu.
Ne ne?
Yuva.
Ne oğlum?
Arada baba şurada. Yuva gibi bir şey lan.
Dur ya.
Yuva yok oğlum ya. Boşluk oluşmuş.
Yuva lan o. Oğlum bu yuva bu arada ha.
Yuva.
Yuva ya şu.
Üstünü kaldır aç bak.
Kapat lan kapat üstünü kapat. Yılan yuvasıysa var ya.
Belki kuş.
Ne kuşu?
Aman.
Ya oğlum kuş oraya yuva yapmaz. Kuş ağaca yapar.
Yo nerede bilir?
Domuz ayak izi var lan. Domuz ayağı. Domuz ayağı.
Oğlum domuz merdivenle ne arasın lan?
Domuz.
Domuz Melih'im ne arasın?
Ne arasın?
Emir.
İner o. Domuz iniyor.
Sen daha tavşanı daha çık bakayım bir.
Aç kapıyı. Yabaniler var burada.
Ya ben sürü sürü geziyorlar. Aa biri cama çıktı. Kim o?
Aa!
Arkadaşlar biri cama çıktı. Görükmüyor da.
Kızlardan birisi ya.
Yo yo görünmüyor.
Kızlar.
Ama hocadır hocadır.
Yedi. He?
Hocadır. <laughs>
Aa, yedi.
Çıkma eğil eğil. Ya arkadaş bak şimdi, siz şimdi nasıl yolladı gece bu ne? <laughs> Allah Allah.
Tamam beni tam görüyorum.
Çıktı cama biri biri.
Oğlum hoca dedi miydi ama?
Harbi biri çıktı cama. Ha?
Parkta birileri var lan.
Oğlum buraya bak. Niye?
E git o zaman gir içine.
He, giriyor. Kapı koyuyorum. Mustafa bak bura derin. Deli mi?
Çok derin.
Deli mi?
<laughs>
Derin. He.
Niye hoca söylüyor?
Camda hala biri var.
Niye hoca?
Ha biri var.
Bakıyor.
Aha.
Mal mı ya? Mantarmış korktum lan mantar mantar.
Beyler burada bir kesek kesek burada.
Bos büyük.
Hani o?
Bayağı büyük mantar.
Oy.
Mantardan korktum lan.
Aba arkadaşlar.
Elleme. Elle de. Ben köküne söktü ya hemen.
Ha. Ver oh, ver o ver ver. Ver ver. Oğlum korktum lan mantardan
Şöbelen değil lan.
Soben değil oğlum.
korktum.
Şöbelen böyle olmuyor ki.
Böyle olmuyor.
Lan telefon olsaydı şeye bakardım.
Nokta nokta olur şöbelen.
Evet.
Hakikaten lan. Kimin senin Metin telefonun yanında mı?
Şöyle. Yeter. Aha burada. Korktum.
Oğlum baksana bir şu arat.
Benim araba.
Şey var mı?
ChatGPT'ye falan sorsana.
Çek çek he he çek. La versene oğlum.
Bak. Benim evimde görsün oğlum. Oğlum çok güzel.
Ver.
Alt dokuz çok iyi.
He.
Tamam yürüyerek gidelim şu tarafa doğru.
Beyler hem bilgilendirme bak
Hem şunu bir çekek.
Ana.
bilgilendiriyor. Oğlum param yok.
Heh.
Paramı ver.
Param ver. Yürüyerek gidelim hadi. Paramı ver.
Hem şunu bir çek. Sen niye mantardan korktun ki?
O mantar.
Burada çek.
Oğlum böcek sanmıştım onu.
Oha bu nasıl möcek? Möcek de lan.
Sor ChatGPT falan.
Chat yapıp Ama bu düz bir.
Bu hangi mantar?
Kırmızı olursa o biraz şey değil.
Şöyle kırmızı noktalı olursa iyidir.
Benekli olan zehirli oğlum.
Bekle. Dur tam göster.
Tam nasıl göstereyim?
Bağlantı yok diyor ya.
Ya tam böyle.
Öyle bir kasıyor ki.
Tiplere bak ya.
Görünmez ki. Tam gözükmüyor lan.
<laughs> Üç tane <laughs> ayu.
Ver mi?
Yok bağlantısı yok diyor.
Yok yok.
Tam demedi.
Tam. Şuralara bir bak, belki bir tek mantar çıkar.
Bak şimdi o da yapıyor.
<laughs> Abi burada mantar ne arıyor ki?
Öldü mantar öldü.
Ne yaptın mantara ya?
Ya öldü mantar bu.
Oğlum at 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 çok ıslak bu.
Bu mantar nerede?
Bilmiyorum.
Mantar mesleği izletirken
Bu ne Rabbin nas melikin nas ilahin nas. Aa bir tek daha var. Hem de iki tane.
Lan ne oluyor oğlum?
Şunu al Emir al. Hacı mantar fabrikası olacak herhalde.
Ay am.
<laughs>
Ne kokuyor lan? Bir şey kokmuyor.
Evet bilgilendirme falan.
Mıstık al. Al.
Ha? Bak bu beyaz.
Mantar yer misin?
Bu beyaz.
<laughs> Ya al. O da olmamış. Bu ne lan?
Bu normal mantarlar.
Aha bak bir tek daha var.
Ete benziyor lan.
Aa burada da var. Burada da var.
Mantarlar ölüyor.
Mıstık. <laughs> Oğlum kaç tane mantar buluyor?
Oğlum hepsini sökmeyin lan.
Bu normal.
Köpek bize ne?
Koskoca dağa çıktım.
Oğlum sökmeyin lan.
Abi bir tane daha var.
Niye?
Ya sökme lan.
Niye niye?
Dağlara çıktım böyle mantar çıkmıyor.
Kuzu kulağı mı lan acaba?
He.
Ne?
He?
Kuzu kulağı olabilir.
Olabilir belki. Ben.
Aa bak şurada da var. Fark ettim.
Oğlum ete benziyor lan şöyle. Ya tanıdık bir koku.
Oha oha.
Vallahi tanıdık bir koku.
Arkadaşlar. <laughs>
Oğlum elleme elleme elleme. Onu elleme büyük o. Ben bu kokuyu
Hakikaten öyle.
Elleme elleme.
nereden tanıyorum ya?
Buna da elleme.
Zaten.
Buna da elleme. O da çok.
Bakayım o da büyük.
Ben bu kokuyu tanıyorum. Ben bir yerden tanıyorum. Verin.
Oğlum sökme mantarları.
Hadi çok güzel mantarlar var.
Bak bunlar dursun bir yere yine gerek sonra bu mantarlara bakalım.
Tamam mı?
Ha.
Hayır belki normal mantardır. Alırız. Götürürüz eve yeriz.
Oğlum şehirde normal
Mantar ben yemem.
Oğlum sobada şey oluyor ya, çok
mantar bulamazsın.
He sobada.
güzel oluyor. Eve gelip babam sorsam mı lan bu mantar?
Babana sor bir.
Gel.
Beyaz mantar.
Mertcan.
Bize gerek yapak hadi.
Onun fotoğrafını çek. Emir at, Emir de babasına göstersin.
Beyler bunu göster.
Çok kötü kokuyor. Şuradan basak biz ya.
Lam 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 kokuyor lam, bir şey olmaz.
Ha.
Lam kokuyor.
İnşallah bir şey olmaz ya.
Ne olacak oğlum?
Aa şurada da var.
Arkadaşlar.
Oğlum dağda biz bu kadar üst üste mantar bulamadık ya.
Hakikaten de mantar
Bir mantarı biz on on beş dakika içinde buluyorduk ama. Bunlar ne böyle? Çok.
Bu tanıyor. Bu ya normal mantar ya da.
versene mi?
Oğlum ben bu köye gittiğim zaman
Bu normal mantar ya. Vallahi diyorum.
Emir babasına.
dağlarda bulamıyorum ben. Biz oğlum on on beş dakikada buluyoruz önce mantarı.
Videoda olduğumuzu unuttuk.
Aha ya oğlum ben, ben biliyorum.
Beyler hadi keşif.
Gel bak kapatıyor mu?
Keşif değil.
Bir kapat.
Kapatıyor hadi.
Kapatak.
Hadi.
Şunu tutun. Şu mantarı son kez göstereyim böyle.
Beyaz.
Beyaz. Al.
Hadi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay amigos.